Evet merhaba. Bugün Stalker Anomaly serimizin altıncı videosuyla sizlerle beraberiz. Bu videonun konusu Rostok'taki turnuva. Rostok değil mi? Aynen. Rostok'taki turnuvayı yapacağız bu bölümde. Biraz para kazanmamız gerekiyor. Serinin devamı bu arada devam edebilir miyim bilmiyorum çünkü izlenmiyor. İzlenmiyor. Bugün de biraz hastayım, sesim kötü. Maalesef ki izlenmiyor. Bırakıp kendi halimce oynamaya devam edebilirim belki. Duruma bağlı halledeceğiz. Bu bölüm karar bölümü gibi bir şey ama. Bundan sonra bir tane daha çekeceğim. Bakalım ne olacak. Neyse, bunlar önemli değil. Şimdi kırk üç bin param var. kırk üç bin iyi ama biraz daha artabilir. Kayıt al Kayıt alıyor muyuz diye baktım. Kayıt da alıyoruz. Başlayalım. Nasıl başlıyoruz? Durun, yeri de göstereyim. Mekanı da gösterelim. Zaten düt Rostok'a ışınlandığımız zaman burada doğuyoruz biliyorsunuz. Burada bar. Burada adamlar. Buradan giriyoruz. Buraya geldik. Tık F'ye basıyoruz. Meydan okuma var. Bu düz. İyi para veriyor. Tek başına ama. Katılım ücreti var. bin euro. üç bin falan kazanacağım. Ya basit bir şey. otuz saniyede kazanacağımı iddia ettim. Basit de bir şey bu zaten. Pompalı var elimde. Pompalıyla girip tek atıp çıkacağız. Mermimiz bol bol mermimiz var. Çok iyi. Kayıtta alıyoruz. Güzel. Şimdi. Hani oğlum kapı açılmadı. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi biz de bir dakika bile sürmedi. Burada bir kayıt alalım çünkü arada bir bug oluyor. üç bin liramı aldım. Güzel. Başka var mı? Yok. Zorlayalım biraz. Yok. Şimdi bu da turnuva. Bu daha güzel. Daha çok seviyorum. Rakiplerimiz var. Rakipleri teker teker tak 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 vurup vurup geçeceğiz. Önce acemilerle, sonra daha zorlu savaşlarda falan savaştırıyorlar bizi. Bunlar acemi, bunlar basit. Rostok'ta oyun kasıyor bu arada ya. Nerede bu adam? Kafalanmasını gördüm.
Yaşıyor mu lan? Ah be, ölmüş. İstiyorsanız parasını da alıyorsunuz. Turnuvanın tek kötü yanı bu. Savaş bittikten sonra eşyalarınızı tekrar giyiyorsunuz. Ve o biraz uzun. Tamam. İkinci savaşı da göstereyim. İkinci savaştan sonrasını teker teker editle editle kese kese gösteririm. Şimdi kazandın işte ödülüm. Bakın bir K aldım. Meydan okuma geldim, yok. Dövüşmeye devam edelim. Yavaş yavaş para artacak. Paramız artacak yavaş yavaş. Bu da bir duty asker ama biraz daha güçlendirilmiş bir duty. Duty ne, ne duty'si ya? Konuş. Bizden bu kardeşimiz bu bizim. Giyelim mi? Giyme ya. Zorluk olsun. Kafa lambası yanacak zaten. Öğretim kötüleşti. Ne alaka mesela? Saçma bir bak. Abi buradan seninle konuşamıyor muyuz? Üzerinde şunu istemiyorum. Aa, bu kutuya yerleştirsem aslında her şeyi. İyi mantık.
Don't get a crumb. How you got cake and ain't fucking for none? I bet not ever catch you talking shit if your bank account's still attached to your mom. These niggas, I'm like that freaky, nasty, bite me, I bite back. Fuck you. Gone, gone, I'm a real street bitch, so you know I can't type that. Hey, these hoes be thinking they me to the people wanna see and they really gotta show up. Hey, hang around niggas they made me, you gon' talk a whole lot of dick tryna blow up. Hey, I'm finna get me this bitch. Hey, they think I'm weak in this bitch. Hey, instead of me teaching these hoes, I probably should've been reading the bitch.
Halledeceğiz. Geldiler.
Let's go.
Mermi bitti ya. Ay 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 ay. Lan bu niye bana böyle? Tamam. Daha egzozu, egzozları ölmüş. Tamam.
Ateş etti ama. Aa, bitirmişiz lan. Nasıl ya? Nasıl biter abi? Evet. Yantar'dayız. Akşam olmasa iyiydi. Akşam biraz sıkıntılı oluyor. Bu arada şu gaz maskesini tak. Turnuva bitmiş ya, benim haberim yok. Finale gelmişiz. Hiç zorlanmadım. Bir tek o banditlerde zorlandık. Onlar da bayağı güçlüydü. Evet. Şunu satalım ekolojistlere, satabilirsek. Şunu alacaktım. Tamam. Şimdi burada bir yerde bir anomali var. Şurada. Şu an galiba yok. Ya da cihazımın şarjı yok. Şarjı varmış, tamam.
Ты оружие-то опусти, мужик.
Wow, Loner. Adamım benim ya. Şuna bak. Kamp ateşini yaktı gidiyor. Buradan köşeden köşeden gidelim. Köşeden. Köşeden. Tamamdır. Şimdi. Şu anomaliyi yakalamayı mı denesem? Bu yorgun, bu yor-, yorgunluk ne abi ya, bu kadar ağır değil ya bunlar. Bizim zırhı değişmemiz lazım. Nedir ya? Nedir be kardeşim? Bir enerji içeceği içelim. Şimdilik enerji içeceğiyle idare edeceğiz o zaman. O da kaç dakika sürüyor ki zaten, şuna bak. Tık tık. İki shift'e basıyorum, bitiyor. Sıkıntı. Nerede bu ya anomali? Şu taraftaymış. Bu bölgede mi? Biraz daha içeri girelim.
Burada bir şey yok gibi. Bu içeride mi acaba? Karakter bayıldı. Bu nedir ya? Kapı kapalı. Bu bayağı çatıya çıkalım diye yapılmış ama büyük ihtimal çıkamayacağım. Çünkü yani enerji birazcık sıkıntı çıkarıyor. Niye böyle? Şunu at. Atalım. Başka? Yok, buraya çıkılmıyor. Zorlamaya gerek yok. Merdiven varmış zaten. Boş boş takılıyoruz.
Ствол-то убери! От черт, еще...
Clear Sky. Ne var? Burada. Katana mı lan bu? Yok. <laughs> Katana sandım bir an. Bu ne? Bakır kablo. Yapmaz. Bu neymiş? Alalım bakalım. sıfır nokta iki kilo. Gereksiz, gereksiz, gereksiz. Hasar, çok hasarlı şeyleri almayacağım. Tamam, asıl görevimize bakalım. Yanlış çıkıştayız. Dümdüz arkaya doğru gidip Yantar'a gideceğiz.
Я со своей пушкой никогда не расстанусь. Днем в руках держу.
Düz video çekmeyi bırakıp bir editli videolar çekmeyi düşünüyorum. Acaba öyle nasıl olacak? Fikrinizi belirtirseniz sevinirim.
Всегда бы такая пруха была. Это если прикинуть... Ага, точно.
Слушай, все вопросы к главному.
Три-четыре таких похода, как вчера.
Lan Lonalar burada iş, işgal mi ettik? Ne yaptık biz ya? Ekolojist yok. Neyse şimdi. Bunu çıkar. Gece böyle. Yapacak bir şey yok. Dümdüz şuraya doğru koşacağız. Anomali. Kalkmazsak iyi olur.
Yani neyin radyasyonu acaba bu? Hala yiyorum. Hala yiyoruz. Burada sanki düşman var. Lan bu ne? Hayır ya, aman aman. Yanlış yoldan yürümüşüz be abi. Lan militarici kaç oğlum kaç. Kaç, bunlar kafamızı kırar bizim. Bunlar bizi yer abi. Olur mu öyle şey? <coughs> Evet. Burada bir anomalimiz var. Anomalinin olduğu yerde artifekte olur. Bu sefer yok, bu sefer yok. Emisyon meydana gelsin ki yenilensin. Tabii yatak var. O yatak neyin nesi? Orada bir ha, kulübe var lan önümüzde. Balıkçı falan mı o, ne o ya? Satalım bir iki şey satalım abi balıkçı. Kulübesi açık. Kurt sesleri geliyor. Duman sesi. Duman mı lan o? Duman. Toxic Swamp Anomaly. Tam şurada falan. Tahminde bulundum ya. Daha önce hiç yakalamadım. Allah Allah. Yani buradan o beyin kontrol eden zombi çıksa bile şaşırmazdım yani. Bu nasıl mekan lan? Radyasyona maruz kalmışız. Su içelim.
Hatta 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 şöyle bir şey yok mu? Sandık falan olaydı şimdi bunları bırakıp anomali avlamaya giderdik. Buraya bırakabiliyor muyuz? Buraya bıraktım mesela. İyi kalıyor. Kalsın. Seni ben niye aldım? Seni at. Bunu at. Mesela. Bu. Bunu kesin at. Başka. Başka da bir şey yok ki. Vodkayı at. Vodkayı asla içmeyiz. Vodka boş. Karakteri sarhoş yapıyor. Dedektörümüzü aldık. O ne lan? Baya baya dibindeyim. Yukarıda mıydı acaba? Mükemmel abi. Ace acemiliğe bak. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Herhangi bir anomalimiz yok. Evet. Uyuyalım. Sabah her şey daha iyi olacak. Emisyon meydana gelmiş. Bu iyi haber. Bu ne lan? Niye donuyorsun? Heh. Suyun grafiğe bak. Abo. Niye böyle? Radyasyonlu olduğu için herhalde. Hop kardeşim aman.
Yapma sakın. Nereye gittin lan? Vurma lan. Ah be. Olmadı be. Evet, bu sefer inşallah daha iyi olacak. İyiydi. İyiydi, iyiydi. Sakin ol. Hop. Bitti. Güzel. Başka bir tane gelmeden gidelim abi buradan. Hızlıca. Bu ne abi? Şimdi biz bir şey unuttuk. Neyi unuttuk? Anomali burada. Mermi bırakmadık. Allah Allah. Konteyner burada. iki kiloluk bir ağırlıktan kurtulduk. Herhalde önemsizdi. Yani dönmeyeceğim şimdi. Buradan Yantar'a geçelim. Hadi. Hadi. Hareket edemeyecek kadar yorgunsunuz. Yapma.
Bu nedir be kardeşim? Hadi la. Sonunda. Oh be. Güzel. Karakterimiz biraz dinlensin. Karakter dinlendi. Evet. Hadi be kardeşim. Hadi ya. Nedir ya? E, bu arada şundan bahsedeyim. Bu videodan sonraki videolar artık şey olmayacak. Seri videosu olmayacak. Bu büyük ihtimal serinin son bölümü. Videoları Stalker shitpostları olarak atacağım. Yani kanalın konsepti şu an o. Artık shitpost falan editli videolar atmayı düşünüyorum. Çünkü düz oynayış ya yetti yani, herkes çekiyor. Farklı bir şey katalım biz, anlam katalım. Ekolojist bu, beni vurmaz. Silah çeksem yine vurmuyor. Kral adamlar işte, bunlar iyi adam. Keşke bir de bu kadar yorgun olmasak. Böyle hani zamandan şey, şuraya ışınlan.
Привет, брат.
Zamandan tasarruf. Son olarak madem bu serinin son videosu, şunu da anlatayım. Burası da Brain Sorcerer, Sorcerer makinesini inceleyen ekolojistler, ekolojistlerin kampı. Şu gördüğünüz bina içi temel, yani içi radyasyon geçirmiyor kesinlikle. İçeride rahatça, rahatça takılabiliyor profesörler. Ve galiba bir tane var.
Kapı açıldı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ulan su efekti ne güzel yapmışlar ya. Hop kardeşim. Görevin var mı? Kamyon mezarlığı. Yok. Çık çık çık. Benim önümü kapama. Hadi. Madem çıkmıyorsun abi ben şöyle zorlayayım. Aynen üstünden zıpladık. Evet doktor. Merhabalar.
Здравствуйте, молодой человек.
Selamlar genç adam. Profesör Sakharov. Gel. Bilim topluluğunda ilginç bir şey oldu mu? Heh. İyiymiş abi. Neden Rostok'taki bara gitmek yerine pişmiş mutant eti yiyorsunuz diyor. Güzel. Brain Social hakkında ne düşüneceksin? Bildiklerimiz çoğunlukla söylentilerden ibaret. Bildiğimiz şey onun etkileri. Çok fazla yak-, yanına yaklaşanların aklını istila ediyor gibi gözüküyor. Semptomlar migren, halüsinasyon ve sonunda kişinin zombiye dönüşmesi. Silahlı zombiler. Bilimsel bir tahmin yapmak zorunda kalsaydım buna bir, buna uzak bir P C I verici derdim. Ancak bu sonuca varmadan önce daha güvenilir araştırma yapmak zorundayım ki öyle. P C I veriyor. P C I yayıyor etrafa ve insanları zombiye dönüştürüyor. O zombiler de güçlü. Her türden mesela zırhınız ne kadar iyi olsun sizi basit bir şekilde zombileştirebiliyor. Evet, şöyle yapalım. Evet, burada prototipi alıyorum çünkü çünkü bu kazıkçı yani bunu hiç asla ama asla gelişmişini almayın. Prototipi de iş yapıyor. Aynı şey, boş boşuna vakit kaybedersiniz sadece. Evet. Tüm seriyi veya bu sadece bu videoyu hangilerini izlediyseniz bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki serimizde veya shitpost tarzı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.